20 Ağustos iddaa tahminlerine hepiniz hoş geldiniz. Bugün bültenden sizlere toplamda 6 maç hakkındaki iddaa tercihlerimi sizlere aktaracağım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi tercihlerimize geçelim. İlk mücadelemiz Aston Villa Everton mücadelesi. Aston Villa ve Everton lige mağlubiyetle başladılar. Aston Villa Newcastle United'dan 5-7, Everton ise Fulham'dan 1-7. Ben bu maçı Aston Villa'nın kendi evinde seyircisinin desteğiyle bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1. Buna da açılan oran 1.49. İkinci mücadelemiz Waalwijk AZ Alkmaar mücadelesi. Benim bu maçtaki tercihim maç sonucu 2. 1.45 orandan bunu değerlendirebilirsiniz. Oran yükseltmek isterseniz maç sonucu 2 ve 4.5 gol altını da 1.90 orandan sistem kuponlarınıza yer verebilirsiniz. Ya da tekli olarak da değerlendirebilirsiniz. Ama bizim ideal tercihimiz düz maç sonucu 2. Üçüncü mücadelemiz Monaco Strasbourg mücadelesi. Benim sevdiğim iki takım karşı karşıya gelmiş. Ben bu maçta iki takımdan da birbirine gol atmasını beklerim. 1.45 orandan karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum. Bu videonun sonunda sizlere ideal bir kupon önerisinde bulunacağım. Bir diğer mücadelemiz Elfsborg Mjällby mücadelesi. Elfsborg'u da gerçekten severiz, özellikle yaz aylarında. Ben bu maçı doğrudan Elfsborg'un kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1. Buna iddaa.com'da 1.30'a yakın oran açmışlardı. Kasa katlama mücadelesi olarak değerlendirebilirsiniz. Elfsborg bir de bir önceki maçında zaten mağlup oldu. Puan durumuna da baktığımız zaman Häcken'le arasındaki puan farkı 1. Bence bu maç hata yapmayacaktır. Maç sonucu 1'i size doğrudan öneriyorum. İddaa.com'da oynayan arkadaşlar varsa bence bunu kasa katlamada kullanabilir. Geçelim bir sonraki mücadelemize, Beşiktaş Pendikspor mücadelesi. Pendikspor lige kötü başladı. Hatayspor karşısında 5-1 mağlup oldu. Bu şekilde oynamaya devam ederse her maç minimum 3 gol yiyeceğini düşünüyorum. Ben bu maçta Beşiktaş'ın kendi evinde kazanacağını düşünüyorum. Ama maç sonucu 1 ve 2.5 gol üstüne gitmedim. Ben doğrudan ne olur ne olmaz 2-0'a da kalabilir maç. Ben direkt handikap yapar Beşiktaş diye sizlere öneriyorum. Bunun da oranı 1.55.
Son mücadelemiz Lens Rennes mücadelesi. Lens ilk maçında Brest'te deplasmanda 3-2 mağlup oldu. O maçta da zaten kırmızı kart gördü. Ben bu maçta her iki takımdan gol bekliyorum. 1.42 orandan karşılıklı gol var bahsini sizlere ideal olarak öneriyorum. İdeal kuponumuza gelecek olursak, ideal kuponumuzun ilk mücadelesi Elfsborg Mjällby mücadelesi. Ben bu maçta Elfsborg'un kendi evinde bu maçı kazanacağını düşünüyorum. Maç sonucu 1. İkinci mücadelemiz Waalwijk AZ Alkmaar mücadelesi. Benim bu maçtaki tercihim maç sonucu 2. Bu iki maçı kombine yapıp oynayabilirsiniz. Herkese oynayacağı kuponlarda bol şans dilerim.